Teslim olan Tosuncuk'un paraları ne yaptığı ortaya çıktı. Kurucusu olduğu Çiftlik Bank'ın yetmiş yedi bin üyesini beş yüz on bir milyon T L dolandıran Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, Brezilya'da teslim oldu. Aydın'ın iki bin on sekizde tanesi altı bin dolar olan Bitcoin'e beş yüz milyon T L yatırdığı ortaya çıktı. üç yıl sonra teslim olan Çiftlik Bank'ın patronu Mehmet Aydın'ın beş yüz milyonluk vurgun parasını Bitcoin'le ona katladığı öğrenildi. Türkiye tarihinin en sansasyonel dolandırıcılıklarından birine imza atan ve Çiftlik Bank saadet zinciriyle yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk sekiz kişiden beş yüz on bir milyon T L toplayarak yurt dışına kaçan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın önceki akşam bir video yayınladı. Aydın o videoda suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım dedi. Tosuncuk saatler sonra da Brezilya'nın Sao Paulo kentindeki Türk Başkonsolosluğu'na giderek teslim oldu. Aydın'ın Türkiye'den kaçırdığı paraları Bitcoin'e yatırarak servetine servet kattığı ortaya çıktı. Mart iki bin on sekizde Uruguay'a kaçan Tosuncuk, vurgun parasının büyük bölümü olan beş yüz milyon T L'yi o dönem tanesi altı bin dolar olan Bitcoin'e yatırdı. Dünyayı kasıp kavuran kripto para bu yıl Nisan ayında altmış dört bin doları aşarak tarihi rekor kırdı. İddiaya göre Mehmet Aydın'ın serveti elindeki Bitcoin'ler sayesinde beş milyar lirayı buldu. Tosuncuk'un Bitcoin'den elde ettiği yüksek kar sonrasında teslim olmaya karar verdiği, mağdurlara paralarını iade etmeyi planladığı ileri sürüldü. Aydın'ın iadesi için işlemlere başlandığı, önümüzdeki günlerde Türkiye'ye getirileceği öğrenildi. Tosuncuk'un akıbetinin ilerleyen günlerde netleşeceği bildirildi. Tosuncuk'un yargılanacağı suç, örgüt kurup yönetme, nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama maddelerini değerlendiren avukat Mehmet Taylan Bayıllı şöyle konuştu. Suç örgütü kurmanın cezası sekiz yıla kadar hapis. Teslim olup ülkeye dönen zanlı etkin pişmanlıktan yararlanır. Dolandırılanların parası ödenirse ceza üçte iki oranında düşer ama dört yıl hapsin altına inmez. Mal varlığını Türkiye'ye getirmesi halinde bu suçla ilgili de etkin pişmanlıktan faydalanabilir. on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.